Ayça'nın da annesi geldi.
Hey Batuhan'cığım nasılsın?
İyiyim Gökçe teyze. Biraz rahatsızım, halsizim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Allah şifa versin.
Siz nasılsınız?
Allah'a şükür iyi olmaya çalışıyoruz biz de.
Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Bir sıkıntı var Batuhan, nasıl yok?
Yani bir sıkıntı yok şu anlık.
Sıkıntı var ki.
Yani sıkıntı
Buradalar diyorsun.
Buradalar ya. <laughs> Yok deme.
Neyse onu belki baş başa konuşmak isterler.
Yok şaka yapıyorum.
Aynen orası öyle. Ee, siz nasılsınız?
Aynı işte bekarlar ben şeyim
Onlar öyle kendi başına çekilmiş gibi konuşmuyor.
Sen niye ellerin arasına oturdun kardeşim?
Belki bulaşır diye.
Harbiden ben niye buraya oturdum?
Üzüm üzüme baka baka kararır da.
Evet.
Sen kapkara olmuşsun gerçekten.
Hasta olmuşsun.
hmm, halsizim biraz Gökçe teyze.
Belli zaten.
Hadi ya, senin tostundan yedim az önce. Aa,
Yeme, keşke yemeseydin Eser.
Hiç.
Keşke yemeseydin.
tüh, şimdi hasta olacağım.
Bu son olan olaylarda Batu'nun suçunu görüyor musunuz?
Tabii ki.
Bayağı görüyoruz ki o yüzden geldik zaten öyle
Tabii ki görüyoruz.
Ya da hangi taraf suçlu?
bir. Şimdi iki tarafta da vardır tabii ki de.
Bravo.
<clears throat> Tek taraflı düşünmüyoruz zaten biz.
Bir taraf mutlaka baskındır.
Evet, bir taraf biraz daha
Mutlaka baskındır. Evet, iki tarafta vardır ama bir taraf mutlaka baskındır.
Aynen öyle.
Yani iki taraf e, sinirliyse eğer bir tarafın susması gerekiyor.
İki tarafta
evet, işte o öfke
İki, iki
konuşunca
İki tarafta
tarafta aynı şekilde konuşursa yürümez hiçbir zaman.
kırılmalar oluyor. Evet.
Hiçbir iş yürümez.
Doğru söylüyorsun.
Hiçbir zaman yürümez.
konuşunca yüksek
Biri her zaman alt,
Ya gitsin bulaşık yıkasın efendim ya.
sesler başlıyor. Bu sefer lafların
Bu kadar mı zor?
biri alt, biri
nereye gittiği belli
Gitsin
alttan alacak.
olmuyor.
bulaşık yıkasın, ne bileyim. Öbürü çok mu sinirlendi? Gitsin dışarıya,
Maalesef.
Evet.
yarım saat sonra gelecek bakacak.
Öyle tabii.
Olay daha farklıdır yani. Hayır, yani en azından hatasını anlayacak, dönecek yani.
işte öfke kontrolü diyorlar ona da.
O anlık anlık
Öfke.
Öfke kontrolü yapılmalı.
sinirler var ya insanda. Anlık parlıyor.
Birden
Batuhan da öyle, Ayça da
Ya herkes yani
parlama işte, birden
öyle.
dört dörtlük değil ki zaten, normalde bizim de sinirimiz var.
parlama olmaz. Olmaz.
Hani tamam e, o bu veya öbürü diye bir şey yok. Yani sinirlendiğin zaman tabii ki sesin yükseliyor. Ne konuştuğunu bilmiyorsun.
İşte teyzem o sinir harbiyle ağzından çıkıyor, sonra pişman
Evet.
İşte bir tarafın susması gerekiyor.
oluyorsun ama yapacak bir şey yok yani.
İleride yani biraz zaman geçtikten sonra zaten konuştuktan sonra düzelir.
İşte bir bedeli oluyor.
Ama o ona, o ona olunca farklı oluyor tabii.
Aslında bunun için burada değil miyiz biz?
Tabii.
Yani e, buradaki bu ilişkiyi, flört evresini yaşarken kendi hatalarımızı görüp onları törpülemek için. Bu da içerisinden ders alınabilirse
Yani.
Evet.
problem yok.
Önemli olan dersi almaktır ama, değil mi?
Ders alınamaz, evet. Ders alınamazsa, yani tekrarlanırsa o zaman sıkıntı yaratır.
Aynen.
Yani dediğim gibi kimse dört dörtlük değil
Aynen.
Değil tabii.
Yani hepimiz aynıyız. Yani biz de bazı yerlerde hata yapıyoruz.
Biz bile koca insan yapıyoruz yani, hata yapmıyor muyuz?
Tabii ki hepimiz yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Hatasız kul olmaz ki.
Ha, yapıyoruz.
Yapmaya da devam edeceğiz zaten
Öğrenmenin bir yaşı yoktur.
Yani
E o zaman?
yani.
yapacağız yani.
Hatadır adı.
Ama şimdi mesela bir yanlış yaptın, hadi hata oldu.
Ha.
İki yanlış yaptın, tamam o da hata. Üçüncü de bir daha yaparsan hiç kimse kusura bakmayacak.
Üçüncü o zaman bile bile yapıyorsundur onu.
İkincisi
O hata
O
bile hata
sayılmaz.
hata olmaz.
olmaz.
Yok.
Yani ona bile,
Üçüncü o bile bile
Tercihtir o.
ona bile tolerans
yapmaktır.
Ve büyük hatalar hatta
tanınıyor yani.
Yani.
ikincisi bile olmaz.
İkinciye de ama üçüncüyü
O
Büyük, büyük hata
yaparsan
zaman da evet.
sıkıntıdır. Büyük hata kolay kolay affedilmez.
o yüzden.
Bayağı bir böyle kavga etmeye başlamıştık zaten.
Siz kaç haftadır çıkıyordunuz?
En son ikimiz de çok yükseldik. Çirkinleştik biraz.
Evet.
Kötü oldu.
Biliyorum.
Böyle, böyle olmaması lazımdı.
Evet.
İnşallah toparlayacağız bakalım.
İnşallah.
Ha bir de sana yakıştıramadım yani. Hiç ummadığım bir şey.
Ya, haklısınız.
Çünkü biz seni o şekil görmedik.
Evet, ben de kendime yakıştıramadım.
Burada Gökçe teyzeler Ayça'ya kızdılar o çocuğa düzgün davran diye.
Ama dedim ya Gökçe teyze, yani insan sinir harbiyle bazı şeyler söyleyebiliyor. Bu gayet normal.
Hayır hayır söyleyebilir.
Onun da şimdi Ayça'nın da söylemleri ağırdı, anladınız mı?
Hayır ben iki tarafı
Tek taraflı.
Batu ne söyleyeceksin?
da hayır.
Seda Hanım, ben Ayça'dan e, böyle bir şey yapmasını zaten bekleyemem. Beklemem de. E, bana bu ilgisizlik falan bahane gibi geliyor. Ben yaşadığımı biliyorum. E, bunu her zaman hepimiz söylüyoruz. Maddiyat değil, maneviyattır. Ben maddi olarak hiçbir şey yaptığımı düşünmüyorum zaten. Tamamen maneviyat olarak ben bir şeyler verdim. E, çikolatalar, şekerler getirmek bir şey değildir. Ben e, yakaladığım hisler var, hissettiğim hisler var. E, onlara dayanarak konuşuyorum. Son zamanlarda Ayça e, kendini geriye çekti. Başka sebepler olduğunu düşünüyorum. Bildiğim de birkaç bir şey var düşündüğüm. E, bu kendisi bilir. E, zaten onun için çok kolaymış. İstersen e, hediyelerini geri ver- verebilirim. Ama ben hatıralara önem veririm.
Seda ablacığım yorum yapmıyorum. Benim Batuhan'la bu saatten sonra asla işim olmaz.
Sen benim yanımdan geçebileceğini mi zannediyorsun Ayça?
Kes sesini, ben konuşuyorum şu an. Ee, evet Batuhan'dan soğudum çünkü onu istemiyorum.
Benimle böyle konuşamaz.
Bu kadar net.
Son şansın Batu mu?
Soğudum. O benim son şansım falan değil yani.
Allah'ıma şükürler olsun ki bana bunları gösteriyor ya.
Ayrıca onun kadar bana kimse de benim kadar kimse ona değer vermez diyor.
Bak nerelerden dönmüş.
Ondan daha iyileri bana değer verdi.
Aha.
Evet.
Sen haya... Ya neyse ya, tamam.
Anladın mı?
Tamam. Ben öncelikle bu görüntüler için sizden özür diliyorum. Böyle olsun istemezdim ama e, yani çok uyardım Ayça'yı. Çok söz de verdi bana bu şekilde beni kesmeyeceği için. Siz de biliyorsunuz. <clears throat> Ee, bir anda ikimiz de öyle kesilen yerleri de var. Birbirimize yükselince çirkin şeyler çıktı. Ben dün Ayça'dan da özür diledim kendi adıma. Ee, sizden de tekrar özür diliyorum. Çok kötü. Yani burada sizinle beraber izlemek istemezdim bunu.
Evet.
Aynen kötü oldu.
Bayağı bir...
Bayağı kötü olmuş. Çünkü
Ama bugüne kadar
<clears throat>
ben bu olayı seyretmedim.
Evet.
Yani ben vakit bulup
bugüne kadar
Hayır sana yakışmamış.
bunu oturup seyredemiyorum inanın.
Yani
evet, ben de yakıştıramadım kendime.
Yani gerçekten şimdi eskileri açıyorsunuz, eskiler, eskiler bir kere eskide kalmış arkadaşım ya.
sana hiç yakışmamış. Tamam Ayça da.
Eski, eski bir şey bunlar ya.
Bugüne kadar hep savundum. Eskiler açıldığında hep kapatmaya çalıştım. Kapattım da. Ee, orada artık patlama noktası oldu. Çünkü bir gün öncesinde de ağır şeyler yaşadık. Her şey üst üste geldi. Ee, en son gene o şekilde çıkışınca bana, ben de onu kabul ettim. Ben onun için her şeyi yaparım ama bana bu şekilde konuştuğu zaman hoşuma gitmiyor. Ben bir erkeğim.
E, bu da belli şeylerin patlaması oldu. Hepsi üst üste geldiği için bu seviyeye geldi. Yoksa orada öyle çok yükselecek bir şey yoktu.
Gerçekten yani çok, çok yani...
İkimiz de çirkin şeyler söyledik. Keşke olmasaydı yani. Ben pişmanım.
Evet yani gerçekten olmasaydı yani.
Evet.
Ayça için de aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Evet evet.
Senin için de aynı şey.
İkimize de yakışmadı, evet.
Yani o haklı da sen hak, haksızsın demiyorum. İkiniz de aynı kefeye koy, koyuyorum şu anda.
Haklısınız.
Yani ikiniz de atarlanmışsınız çünkü.
Evet.
İkisinde de suç var, ikisi de.
Ha, tek, tek olsa tamam sen yaptın diyeyim. Ama o da suçlu.
Ama sen de ağır konuşmuşsun.
Sen de ağır konuşuyorsunuz.
Evet.
Tabii o ne yapıyor, o da atarlanıyor. Ne oluyor? Eskiler geliyor önüne. Eskiler gelince de hepten delleniyor.
Yok, Batuhan'ın kızdığı nokta her zaman söylüyordu Ayşe, kes deme bana, kes deme, beni kesme, kes sesini, kapat çeneni diye özellikle söylüyordu.
Özellikle insanlar içerisinde.
Birkaç kere söyledi onu. <clears throat> Galada da artık sinirlenince, o gala biz, biliyorsunuz bizim tartışmalı geçiyor. Kes sesini dediği zaman orada nevri döndü yani.
Ayça da çok sözünü verdi.
Anlık oldu onda da. Normalde gerçekten Batuhan öyle bir adam değil.
Ya ben zaten
Yapmaz, ben de şaşırdım ama yaptı oldu yani, yapacak bir şey yok.
ben Ayça için de demiyorum.
İşte.
Ben ikili tutuyorum. İki tarafı da dinlerim. Ben yani tek taraflı düşünmüyorum hiçbir zaman da. Tamam bizimki agresif. Ama yani bu şekil konuşmalar gitmemiş sana.
Evet.
Başka türlü konuşabilirdin orada sen.
Çok sinirlendim teyze. Yani o da benim patlama noktam oldu. Kötü oldu, iyi olmadı. Yani hoş değil, evet.
Evet, bayağı bir kötü olmuş.
Ya dünden beri zaten Batu bunun pişmanlığını yaşıyor.
Ben özür dilerim. Evet.
Burada
Yaşıyor, yaşıyor, çok yaşıyor.
Evet, evet.
Ayça'ya karşı özürlerini de dile getirdi. Ee, tek temennimiz bir de aynı durumları yaşamamaları ikisinin.
İnşallah iyi olur. Bundan sonra bilmiyorum ama e, bilmiyorum ama inşallah bundan sonra iyi olur.
Bence de.
Evet.
Bilmiyorum, biraz daha çeki düzen verirsiniz belki kendinize.
İnşallah. Ayça'nın ailesi varken görüntüler verildi. Ee, çok utandım, kızdım kendime. Onlar da kızdılar bana tabii haklı olarak. Ee, tamamen haklı buluyorum onları ve söz verdim. Bir de aynı şekilde tekrarlanmayacak, o şekilde yükselmeyeceğim.
İsterim tamam barışsınlar ama bu şekilde de e, gitmez ki arkadaşım yani.
Doğru.
Bu, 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 bu şekilde her gün birbirini bir de eskileri sürekli getirmeyin dile.
Tabii ki bir şeylerin toparlanması gerekiyor. Ben bir sefer, bir, bir sefer getirdim.
Eskileri hiç unutun yani ya.
Bir sefer oldu.
Yani eskisi herkesin hayatında eskiler olmuştur yani ne bileyim
Ya
Ay kimse sütten
bir sürü
Ayçin anne çok
çıkmış ak kaşık değil, herkesin vardır.
kimse ak
Yani benim de
yükseltiyor beni yani.
kaşık değildir yani.
vardır, senin de vardır, herkesin vardır.
Yükseltiyor benim. Bu şekilde yani şu kavgalarda biraz daha sakin olabilse, biraz daha söylediklerine dikkat edebilse hiçbir sıkıntı olmayacak.
İşte
Ben yoksa ona yani iş oralara gelmese, ağırlaşmasa o kadar zaten kim haklı olursa olsun ben iki dakika sonra öpüyorum, özür diliyorum, barışıyoruz.
bu neden biliyor musun? Bu neden ileri geliyor biliyor musun Batuhan? Bu e, ikinizin de baskın karakter olduğunuz için ileri geliyor.
Evet.
Evet.
İnşallah iyi olur ya. Dur bakalım.
Ya olduğunun dışında gösteriyor.
Bakalım.
Kim bilecek var bunun güzel olduğunu?
Ben iyi olsun istiyorum ama böyle böyle giderse biraz zor.
Ben de iyi olsun istiyorum teyzem.
Biz iyi olsun istiyoruz ama siz
Evet, böyle giderse toparlamamız
Ya göründüğün gibi ol ya
de biraz iyi
lazım.
olduğun ol. Olduğun gibi ol.
olmanız lazım. <laughs> Biz istiyoruz. Bizim istememizle olmuyor. Sizin yapmanız lazım. Bizimle alakası yok yani.
Ya biraz daha konuştuğumuz şeyleri hani yapsa, konuşuyoruz bir gün sonra gene aynısını yapıyor.
Değil mi?
E aşkım hani söz verdin hani ya diyor tamam haklısın. Bir daha bir daha aynısı. Yani bir yerde benim de eksiklerim tabii ki, hatalarım, yanlışlarım var.
Zamanla.
Ben şu an siz annesi teyzesi olduğunuz için size şikayet ediyorum onu. Yani bilmiyorum, hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun, evet.
Vallahi iki tarafta biraz alttan alacak. Başka türlü olmaz. İki tarafta böyle o ona o ona.
Ben alıyorum zaten teyzeciğim. Zaten alıyorum.
Yok ben işte diyorum ya iki tarafta alacak. Yani tek senin için demiyorum.
Evet.
Ben Ayça için de diyorum. Diyemez
Üslup çok önemli.
Kes denilmez, denilmez.
yani çok ayıp.
Bu kız arkadaşına da diyemezsin bunu. Çocuğuna da diyemezsin.
Yani
Ne bileyim annene de diyemezsin.
Onların ağzına biber sürmek lazım.
tartışmanın başına bakın zaten öyle başlıyor.
<laughs>
Yani tartışmanın en başına bakın. Batu kendini ifade etmeye çalışıyor, cümleleri seçmeye çalışıyor konuşurken. Ayça'nın kapat çeneni demesiyle yükseliyor.
Yükseliyor değil mi? Doğru, doğru.
Bize sıra geldi.
Bakalım.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.